Evet gençler, yeniden hoş geldiniz bakalım Minecraft Pocket Edition Mario müzik haritası. Evet, Redstone geldikten sonra artık biliyorsunuz Note Block ile beraber çeşitli artık kapı zili mi yaparsınız, müzikli şov mu yaparsınız, bilmem ne mi yaparsınız bilmiyorum ama ilk başta şöyle BlockLauncher tabii ki de artık betasıyla tabii ki de çalıştırabiliyoruz ama arkadaşlar beta sürümünde biliyorsunuz ki ses gelmiyor. Evet, Shaders, Ultra Shaders, bu da daha önceden olan bir Shaders Pack. Sadece 0.13.0 için güncellenen bir Shaders Pack diyelim. Evet, bunu biliyorsunuz zaten 0.10.5'te benim hani tanıtmış olduğum Shaders Pack'ler vardı. Orada en sonda gördüğümüz bir Shaders Pack'ti. Evet gençler, şimdi çıkalım. Burada ses alamayacağım. Yanlış yerden girdiğimi fark ettim. Block Launcher'dan çıkalım. İndirmek istiyorsanız onları aşağıdan indirebilirsiniz zaten. BlockLauncher sürümlerini de her güncellendiği zaman içinden güncellendiğini biliyorsunuz. Oradan yapabilirsiniz. Evet. Play diyelim ve şu Mario map'ini bir bakalım arkadaşlar. İnceleme için gönderildi bize. Tabi dedim tanıtırım ama ben bakmıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeydir. Mario müziği diyor ama nasıl bir müzik bakalım. Pro Player Alex, Velex, Delex. Her neyse. Şöyle bir basayım. Evet, do, re, mi, fa, sol falan. Geçelim. Şimdi burayı anlamadığımız için maalesef keşke İngilizce yapsaymış. Right diyelim. Diğer YouTube kanallarında yani atabilir, orada da görebilirsiniz ama ilk biz tanıtıyoruz sanırım. Evet. Aman tanrım. Aman Allah'ım. <laughs> Dostum Mario demişsin ama bu daha çok Latif Doğan Küstüm Show gibi bir şey olmuş. Tabi anlamadığı için şu an sallıyorum. <laughs> Şu an tersten gidiyorum tabii ki de. Bakalım bir daha deneyeceğim. Ulan yanlış mı dinledim? Bazı yerleri benziyor. <laughs> Bazı yerleri benziyor ama bir dakika. Evet. Yavaş gidiyoruz şu an, pardon. Dadat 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 demesi gerekmiyor mu? Lanet olsun. <laughs> Yani yapamamışsın kardeşim, ne? <laughs> Şimdi o bunu büyük olasılık izleyecek, hatta kendi sitesine koyacak bu videoyu. <laughs> Neyse, anlamayacağı için rahat rahat konuşabiliyorum. Ama bu kadar güldüğüm için de belki ne olduğunu anlayabilir. Şu an tersten gideyim. Bence tersten daha çok benziyor. Evet. Bu Super Mario değil de Mario Bros'a benziyor ya. Bu var yani bir tane gorilli morilli bir şey.
Olmamış bu. Olmamış. Ama siz yine de istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, yaparsınız. Böyle bir şeyler denerseniz arkadaşlar bana gönderin, ben tanıtabilirim ama güzel bir şey olsun. Bu kadar da kısa olmasın. Şimdi ben bunu beğenmediğim için burayı kıracağım. Daha iyisini yapacaksın dostum. Bu olmamış. Bunu yok etmek gerekiyor bence. Yani bizden sonrakiler bunu Mario müziği zannedip Mario'dan tamamen tiksinebilir. Şu an benim tiksindiğim gibi böyle bir müzik olamaz. Başka bir Mario. Yani bir Mario müziği demiş ama tam olmamış. Her neyse. Evet gençler, Block Launcher'ın yenisi zaten indirmiş olmalısınızdır mutlaka. İndirmek istiyorsanız zaten hep aynı linkler değişmiyor. Can abinizin sitesi minecraftpeindir.com'da zaten geliyor. Ama bir süre o siteye bakamayacak. Çünkü 20'sine kadar yok galiba. O yüzden MCP'yi Türkçeden verebilirim ben arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Block Launcher'ı zaten buradan indirdikten sonra güncellerseniz arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. İçinden güncellemeyi zaten göstermiştim size. Betaları hepsini ve demolarını oradan güncelleyebiliyorsunuz. Evet gençler, bugünlük bu kadar olsun. Bakın Minecraft Pocket Edition bugün Alpha Build 3 çıkabilir. Tabi bugün sadece bu kadar olmayacak, başka bir oyun daha atabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, like atmayı unutmayın. Bay bay.